Abi. Ne oldu?
Yok bir şey yok.
Ne demek yok bir şey? Ne oldu? Yüzünün haline bak.
Bir şey yok.
Ya ne, ne demek bir şey yok abi? Şu suratının haline bak. Kim yaptı bunu?
Nesli'cim bir şey yok diyorum sana ya. Üç beş tane çakalla kavga ettim, o kadar ciddi bir şey değil.
Ya saçmalama, ben kavganın büyüğünü küçüğünü ayırt edebilirim. Şu haline bak ya.
Ya Nesli ne yapacaksın? Kim yaptı, ne yaptı, ne oldu diye ya. İsim versen mekan mı basacaksın? Adamları aşağı mı indireceksin sanki? Ne oldu, ne oldu, ne oldu ya? Ama yani ya. E bırak, sal beni ya. Bir şey yok diyorum. Hala soruyor kimdir, nedir, ne zaman oldu, ne oldu, ne diye ya. Allah Allah ya.
Sabaha kadar böyle konuşup duracağım başında biliyorsun değil mi? Anlat kurtul.
Nesli.
Bak vallahi uyurken bile bır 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 başında konuşurum.
Adam.
Pardon.
Yavaş. Borç aldım, ödeyemedim, böyle oldu. Oldu mu şimdi? Anladın mı?
Kimden aldın?
Elinin köründen.
Niye aldın?
Ya Nesli, benim ardımda ayı bağırıyor, ayı. Zafer Günaltay ben, abin. Bugüne kadar kaza, bela, borç ne zaman arkamdan eksik oldu ki benim şimdi eksik olsun? Ah, geldi. Ah.
Nesli. Zafer? Zafer ne oldu sana?
Bir şey yok aşkım, bir şey yok. Bir şey yok.
Ya bu ne o zaman Zafer? Ha? Bu ne demek oluyor? Yok dükkanı açma, yok Kado gelecek bir şeyler söyleyecek sana falan. Ne oluyor sen ne işlere bulaştın ya?
Nur gözlüm, endişelenme. Ben sadece...
Bu ne?
Bir dakika Nesli.
Sen sadece ne Zafer söyle.
Dükkana giderken, gelirken ihtiyatlı ol, tedbirli ol, tamam mı? Başka bir şey istemiyorum. Gerisini ben halledeceğim.
Böyle mi halledeceksin Zafer? Şu haline bak ya.
Sen bana mücadele et demedin mi? Demedin mi?
Ya dedim tamam da yani.
Bak, beni uğruna savaşacak kadar çok seviyorsan eğer, mücadele etmeye devam et demedim mi dedin. Ben de mücadele devam ediyorum. Bu benim yediğim ilk yumruk değil, son yumruk da olmayacak. Bunu kendinize hazırlasanız iyi olur. Bana biraz güvenin ya. Çok değil, biraz.